Birden bir olayla mesela birden çeker, birden olayla. Hatta öyle olur ki adam o herhalde bitti falan diyor adam. Yani. O derece yani çok şiddetli olur. Yani imtihan öyle, Mehdiyet imtihanı öyle alelade bir imtihan değil mi?
Mehdi çıkmayacak dendiğinde çıkar hadisi onunla bağlantılı mı hocam?
Tabii yani hatta Mehdi'nin öldürüldüğü söylentisi çıkar diyor hadiste. Yani insanlar tamamen ümit kesiyorlar yani. Ama hiçbir şekilde durdurulacak bir şey değil. Mesela işte mucize bu. Durdurulamıyor yani. Allah'ın hikmeti. Halbuki bir insan nihayetinde ne var yani durdurulamıyor. Mesela koskoca derin devlet durduramıyor. Mesela İngiliz derin devleti durduramıyor. Yani milyonlarca efradı var. Yani milyonlarca silahlı adamı var. Bombası var, tankı var, şunu var, bunu var. Her şey yapabilir. Suikast düzenleyebilir, zehirleyebilir, her şey var, yapamıyor. İşte bu bir mucize. Bunda Cenab-ı Allah işte Cebrail, Mikail ve İsrafil'i kullanıyor. Ama adetullah'a uygun oluyor. İnsan aklını ihtiyar alınmıyor.
Mehdi ve Deccal birbirini tanıyacak mı yani görüşecekler mi?
Mehdi ve Deccal en son aşamada. O şeye geliyor, Kudüs'e geliyor. Kudüs'e evet. Merak ediyor, olay yerine geliyor. Ya ama gizlice geliyor. Orada İsa Mesih onu tanıyor. Deli gibi kaçmaya başlıyor birden. İsa Mesih atletiktir, koşarak yakalıyor onu. Ayağının altına alıyor. Ama öldürmüyor. Yani fikren öldürüyor. Yani onu tanıması çok acayip. Yani kendini tanıtmadan bak demek ki insan arasında geziyor, fark edilmiyor. Yani Deccal öyle bir şey değil. Yani olayı merak ettiği için oraya gidiyor, geliyor.
Mehdi ile İsa'nın tanışmasını merak ettiği için yoksa onlar daha önceden tanışmış oluyorlar mı?
İkisini merak ediyor. Yani çünkü durduramadığı için. Yani çünkü çok zeki. Onlar da yalan söyleyen insan olarak düşünüyor. Ya bu yetenek nereden geliyor? Hani ben bu kadar zekiyken, bu kadar imkanım varken bu olacak iş değil, bu nasıl oluyor diye bizzat yerinde görmeye geliyor. Orada İsa Mesih onu tanıyor yüzünden ve kaçmaya çalışıyor. Bab-ı Lud kapısının önünde diyor, oraya kaçar. Orada yakalıyor İsa Mesih. Yoksa onun şahsını bir nezle, bir mikrop da öldürür diyor. Yani ölümü o tarz bir ölüm değil yani.
İsa Mesih onu bizzat eliyle öldürmüyor. Tuzun suda eridiği gibi erir diyor hadiste.
Biz biliyoruz fikren Hazreti İsa'nın Deccal'i öldüreceğini. Deccal bilmiyor mu Hazreti İsa'nın kendini fikren öldüreceğini?
İnanmıyor yani öyle bir şeye. Deccal olduğuna inanmıyor bir kere. Bediüzzaman diyor ki bidayeten diyor, Deccal dahi kendisini bilmez diyor Deccal olduğunu. En sonunda anlıyor. İsa Mesih'i gördüğünde anlıyor. Yani onu görünce içine kaçma hissi geliyor. Yani anormal bir mahluk olduğunu o zaman anlıyor. Yani onun ayaklarının altına düşünce, çünkü rezil oluyor İsa Mesih'in. Yani orada kendisinin son anda anlıyor. Sonuna kadar anlamıyor. Kendisini bir öncü, yani böyle iyi bir lider, işte İngiliz Derin Devleti'nin başı, dünyayı Darwinist materyalist yapan, dünyayı tek devlet haline getirmeyi istiyor zaten Deccal'de. Ama dinsiz tek devlet. Ama Mehdi dindar bir dünya meydana getiriyor. Yani İslam'ın hakim olduğu bir dünya meydana getiriyor.
Bu olayın gerçekleştiği zaman için tarih belirtiliyor mu hadislerde?
Ya siz görürsünüz özetle. Allah alem bizler görürüz. Evet, ama herhalde biz artık son aşamasına geldik yani son. Mesela şu 3-5 yıl çok büyük olayların olacağı yıllar. Ama diyor mesela hatta <laughs> diyor ki insanlar ya diyor Mehdi demek ki yalanmış. Demek ki biraz uzayacak. Yani hem büyük olaylar olacak hem de uzayacak. İşte uzama sevabın artması için.
Kutsal sandığa kadar bu şey süre sürecek hocam.
Nasıl? Nasıl?
Kutsal sandık onun alametidir. Onun hükümranlığının.
Ya kutsal sandıkla ilgili yani ebcedler iki ebced var. Birisi öyle göstertiyor. Ama tabii doğrusunu Allah bilir. 1433 yani o hadiste belirlenmiş bir şey değil. Belki yani kutsal sandığın detayları bulunacak. Ona da işaret ediyor olabilir. Çünkü Hz. Musa'nın asası var mesela daha bulunmamış. Kabe'nin altındaki hazineler var. Onlar bulunacak. Firavun'un gizli birçok hazinesi var. Orada Hazreti Yusuf'a ait alametler de var. Yani bir ihtimal Hazreti Yusuf'un mezarı o piramitlerin altında da bulunabilir. Çünkü yani Firavunlar devrindeydi Yusuf.
Yani onun efendim dediği kişi zaten Firavun hanedanından adamlar.
Evet.
Dolayısıyla yani onun da vefatında herhangi bir mezara gömülmüş olması çok zor. Büyük bir ihtimalle o piramitlerden birine gömüldü ve onun eşyalarıyla birlikte olması gerekiyor. Ya bunların hiçbirine bakılması. Mesela Nemrut'un mezarı hiç açılmadı. O tepe var ya, taş yığma. O taş yığmasının altında onun mezarı, Nemrut'un mezarı. Bilinmiyor. Yani birçok alametler, Hazreti İbrahim'e ait birçok alametler de oradadır. Yani işaretler. Ama bir mason mabedi olduğu anlaşılıyor orada. Çünkü oradaki bütün semboller masonik. 19 yıldız, güneş, ay, hepsi.
Hazreti İsa gizlendiği dönemde faaliyetleri olacak mı?
Daha ziyade siyaset üstüne benim anladığım yani herhalde masonlara etki edecek, tapınak şövalyelerini etki edecek. Yani daha üst etki etme, belki Illuminati'ye etki edecek. Belki Illuminati'nin kontrolünü eline geçirecek.
Hazreti İsa ile Hızır görüşüyor var mıdır?
Görüşür tabii yani, görüş. Peygamber olunca görüşür.
Hazreti İsa Hızır olduğunu bilerek mi görüşüyordur?
Benim bildiğim gizliyor. Mesela peygamberimize de görüşüyor Hızır. Hatta vefatında da geliyor. Peygamberin vefatında başsağlığı diliyor. Ama sonra farkına varıyorlar. Gittiğinde anlaşılıyor. Mesela Hazreti Ali'nin cenaze namazını kıldıran şahsa bakıyorlar. Aynı Hazreti Ali'ye benziyor.
Evet.
Bu Hızır'ın özellikleridir. Hatta Hazreti Ali'nin kendi kıldırdığını zannediyorlar halk. Aynısı. Yani sonra da kayboluyor o şahıs.
Said Nursi Hazretleri.
Mesela Said Nursi Hazretleri'nin olayında da camide Bediüzzaman'ın aynısı şahıs. Adam emin oluyor. Yani net diyor, o diyor. Sonra bakıyor caminin içinde yok. Yine giriyor. Halbuki gitmiş değil Bediüzzaman zaten cezaevinde. Ama göremiyor. Yani bu harikalar aklın ihtiyarını kaldırmaz yani. Aklın ihtiyarına uygun oluyor. Mesela bir toplumun içine Hızır geliyor. Engelleme yapıyor yahut bir şey yapıyor. Aklın ihtiyarı kalkmıyor. Mesela darbe akşamı Hızır'ın çok yoğun faaliyet yaptığı görülüyor.
Her yerden, her şeyden anlaşılıyor. O Nihat Genç bir çocuk var.
Evet.
O bile anlatıyor yani.
Evet.
Ki benim bildiğim Marksist.
Evet.
O bile anlatıyor.
Hızır Deccal'e yardım eder mi? Kaderde okuyup onun gerçek.
Yani işin acayip yanı, akıl durduran yanı o. Mesela Süfyan'a da yardım ediyor. Deccal'e de yardım ediyor. Ama Mehdi'ye yardım etmeye kastıyla yardım ediyor. Yani o ayrı bir ledün ilminin uygulaması o.
Peki
Mesela Allah Resulü vefat ettiğinde Hızır geldi ve evin kapısının önünde durdu. İçeride Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin bulunuyordu radıyallahu anh. Allah'ın Resulü kefenlenmişti. Hızır içeride bulunan Ali, Fatıma, Hasan, Hüseyin şöyle dedi. Selam olsun ey Ehl-i Beyt. Ehl-i Beyt Resulullah her nefis ölümü tadacaklar. Sizler mükafatınızı kıyamet gününde alacaksınız. Sizin için de kendim için de Allah'a istiğfar ediyorum diyor. Çekip gidiyor. Yaşlı bir ihtiyar görünümde. Sonradan istişare edip onun Hızır olduğunu anlıyorlar. Çünkü yok öyle birisi. Yani sahabenin içinde yok. Nereden gelmiş bu insan? Yani çoğu zaman böyle olur. Yani gittikten sonra zann-ı galiple Hızır olduğu anlaşılır.
Hazreti İsa dünyaya geldiğinde İsa olduğuna nasıl kanaat getirecek ya da nasıl düşünecek?
Zann-ı galip. Zann-ı galip. Mesela biz namazda abdest alıyoruz zann-ı galiple. Onda İsa Mesih olduğuna zann-ı galiple. Mesela sen İsa mısın demez Mehdi. Direkt gider sarılır. Doğrudan sevgi göstertir. Yani tanımaya çalışmaz. Onu sorgulamaz. Yani yüzüne baktığında hemen anlar. O Allah'ın ona bir lütfu, işte Allah ona ilham ediyor. O da bir harikadır.
Deccal de o şekilde mi tanıyor yoksa genel olarak o dönemde artık
İsa Mesih de evet, İsa Mesih de öyle. İmanın nuruyla tanıyor. Baktığında Deccal olduğunu anlıyor. Mesela normalde halk anlamıyor. Kudüs'e kadar gelmiş, halkın arasında geziyor. Yani binlerce, on binlerce insan var. Onların arasında bakar bakmaz çıkarıyor onun Deccal olduğunu. İşte bu da bir ilham. Yani vahiy ile Allah'ın kalbine ilham etmesi.
Deccal de onu o şekilde mi tanıyor?
Bir daha söyle.
Deccal de onu o şekilde mi tanıyor? Yani normalde bilindiği için mi artık o dönemde yoksa
Yok yok, o sadece merak ettiği için geliyor. O onun İsa olduğunu kabul etmiyor zaten. Yani Mehdi'nin de ikisinin de yalan söylediğine inanıyor.
Gerçek olduğunu anlayınca kaçıyor.
Evet, o zaman anlıyor. Yani özetle insanlar hop oturup hop kalkacaklar, onu söyleyeyim. Yani yürekleri ağızlarına gelecek. Ama sonra İslam hakim olacak.
İnşallah.
Evet.
Yok yok, Yemen'de gelebilir, fark etmez. Tevrat'ta mesela Hazreti Yusuf'un mumyalandığı yazıyor. Mumyalandıysa zaten
Evet.
yani belli. Zaten onun başında olan kişi de Firavun olduğuna göre, Firavun'un kendisine de mezar yaptırdığına göre Hazreti Yusuf'a yapılmaması çok güç.
Hızır koruyor olabilir mi? Sadece Mehdi'nin bulabileceği gibi.
Aha şeyin Hazreti Yusuf mezarı. Zaten hayır, birçoğu zaten öyle bulunacak. Yani o hiçbirine izin yok. Şu an zaten izin hiçbirini bulamazlar. Allah diyor ya melekler koruyor diyor.
Evet.
Yani mesela normalde tabutu sekineyi bulamamaları çok acayip bir şey yani. Bütün devletlerin imkanı var. Bak masonlar arıyor. Tapınak şövalyeleri arıyor. Museviler arıyor. Yani İsrail devlet olarak arıyor. Bulamıyorlar.
Uydularla her detay görünüyor.
Her yer aranıyor. İzin yok. Allah onun için diyor ayette melekler tarafından korunur diyor. Bir tek Mehdi'ye mahsus bir şey bulunmaz. Allah onu onore etmek için ona buldurtuyor. Son kere.
Hızır Deccal'in planlarını bilir mi?
Bir daha
Hızır Deccal'in planlarını bilir mi?
biliyor tabii ki. Ya bayağı metafizik bir varlık. Ama hayret aklın ihtiyarı kalkmıyor ya o vaziyette. Yani nasıl oluyor be? İmtihan oluyor bu insan ya. Duvardan geçiyor, sandalye şekli alıyor, köpek şekline girebiliyor, kadın şekline girebiliyor.
Yaşlı adam.
Efendim?
Yaşlı bir adam şeklinde.
Yaşlı bir adam şekline giriyor, her şekle giriyor.
Eşya demiştim.
Efendim?
Eşya demiştim.
Eşya haline giriyor. Ama imtihan oluyor.
Ailesi var mı?
Nasıl?
Hazreti Hızır'ın ailesi.
Yok. Zaten ailesi kalır mı? Vefat etmiş hepsi.
Deccaliyeti destekleyen gruplar Deccal'in kim olduğunu şahıs olarak bilirler mi?
Yok, onlar onun bayağı böyle alim, fadıl. Yani çok klas bir adam olarak biliyor. Akıl almaz zeki. Şeytanın zekasını kullandığı için nefesleri kesiliyor onun zekasından. Darwinizmi savunuyor, materyalizmi savunuyor. Muhtemelen de Rumi çıkacak. Bak ben size söylüyorum.
Deccal harika gösterir mi peki onu desteklemeleri için?
Yani homoseksüel olacaktır. Onu da söyleyeyim. Deccal homoseksüel olacak. Önceden söylüyorum. Efendim?
Deccal kendisini desteklemeleri için onlara harikalıklar gösterir mi?
Yani adam zaten zekası harika yani. Ama öyle bir gücü var. Bak Bediüzzaman diyor sihir ve manyetizmanın nevinden müthiş harikalar mazhar olan Deccal ise diyor, Suru hükümetinin bir nevi rububiyet kabul ederek diyor, ilahlığını ilan eder diyor. Bir insanın diyor, aciz bir insanın ilahlık iddia etmesinde ne derece maskaralık olduğu diyor malumdur diyor. Ve onun diyor tabileri,